Merhaba, merhaba canım dinleyici. Alarmlar çalıyor, hafta başlıyor. Ben Gökçe Ilgaz. Kim Korkar Hain Pazartesi'den podcast yayınına hoş geldiniz. Aşırı yoğun olmanın bir gurur kaynağı, sakin ve dengeli bir yaşam sürmenin ise azim yoksunluğu gibi algılandığı bir çağdayız. Ve bu çağda acaba kimliğimizi yoğunluğumuz ve kaldırdığımız yükün büyüklüğü ile tarif ediyor olabilir miyiz? Bu hafta modern dünyanın bu varoluşsal sorularına cevaplar arıyoruz ve eğer hazırsanız hemen şimdi başlıyoruz. Bir koçluk müşterim vardı. İsmi Gözde olsun bu podcast için. Zamanını yönetemediğinden yakınarak gelmişti bana. Oldukça iyi bilinen kendi sektörünün lideri bir kurumda eğitim müdürü olarak çalışıyordu. Üzerinde epeyce ciddi bir iş yükü, iddialı derecede ağır sorumlulukları vardı Gözde'nin. Beraber iş listesinin üzerinden geçtik ve şunu fark ettik. Bu listedeki istisnasız her bir işi acil bir iş olarak algılıyordu Gözde ve asla bir önceliklendirme yapamıyordu. Yani bu ikisinden hangisi daha acil dediğimde ikisinin de halledilmesi lazım, ikisinin de bugün çözülmesi lazım gibi bir tepki veriyordu. Ve tam da bu yüzden her şeye aynı anda yetişmeye çalışıyordu. Fakat işin ilginç yanı bundan gizli bir gurur duyuyordu. Kendini şu fikre epeyce bir inandırmış gibiydi Gözde. İş yükümün büyüklüğü kadar değerliyim. Yani ne kadar yoğunsam o kadar kıymetliyim gibi bir inanç sistemi vardı. Ve dürüst olayım, bu bana çok da yabancı gelmedi. Zira bir zamanlar ben de aynı fikre, aynı inanç sistemime kendimi epey bir kaptırmıştım. İflah olmaz biçimde kendi işlerim yetişsin diye durmadan mesaiye kalıyor. Hatta başkalarının işlerine yardım ediyor. Hakkım olan izinleri azar azar kullanıyordum. Ve çok acayip, bensiz sanki iş çökecek gibi geliyordu bana. Ya tabii bu ne hissettiriyor biliyor musunuz insana? Ben olmazsam bu sistem çöker, bu iş çöker. Bu da işte muazzam bir ben önemliyim hissi aşılıyor insana ve buna bağımlı hale geliyoruz. Bu öyle bir kısır döngü yaratıyor ki ben önemliyim hissi büyüdükçe dahasını da kaldırırım, bana bir şey olmaz diyerek daha da çok iş yükleniyorsun. Sonra e, zorlanmaya başlıyorsun fakat zorlandıkça stres seviyen artıyor ya. Şimdi bu defa zor bir şeyi becermiş olmanın o vazgeçilmez hazzına da bağımlı hale geliyorsun.
Ne hissediyordum ben? Sanki fazladan çalışmazsam, tatil yaparsam, dinlenirsem, aşırı yoğun olmazsam değersiz biri olacakmışım gibi geliyordu. Yani bu çok tehlikeli bir kısır döngü. Bir kitap var. Ee, hiç okumadıysanız eğer bir göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Olağanüstü Verimlilik için beş Seçim isimli bir kitap. Ee, Franklin Covey e, yayınlarından bir tanesi bu. Ee, bu kitapta aciliyet bağımlılığı diye bir fikirden bahsediyorlar. İşleri halledip ardı ardına üstünü çizdiğiniz zaman hani böyle çek atma vardır ya, yanına tamam dersiniz ya da böyle üzerini çizersiniz listede işler bittikçe. Şimdi bunun bilimsel olarak bize mutluluk hormonu salgılattığını biliyoruz. Ee, ve bu kitap diyor ki bu üstünü çizmenin verdiği heyecana ve neşeye bağımlı hale geliyoruz diyor. Mesela şöyle bir diyalog tanıdık geliyor mu size bu modern çağda? Biriyle karşılaşıyorsunuz ve şöyle bir sohbet oluyor. İşte, aa, ne haber, nasılsın? İyiyim ya, çok yoğun bildiğin gibi, sen nasılsın? Aman ben de ben de iş güç hep koşuşturmaca, hep koşuşturmaca, bir stres, ah sorma şekerim, hep aynı. Şimdi bu tarz diyaloglar var değil mi? İşte kitap tam bu tarz diyaloglara referanslı diyor ki, hani Descartes'in o meşhur sözü vardı ya, düşünüyorum öyleyse varım. Modern çağda diyor bu söz yerine stresli ve meşgulüm öyleyse varım ifadesine bıraktı. Haksız diyebilir miyiz? Meşgulüm, stresliyim, öyleyse varım. Sahiden de sanki böyle damarlarımıza kadar işlemiş yeni bir e, hakikat ve bakış açısı, hatta bir inanç gibi gözüküyor. E, bu fikirler benim zihnimi çok açtı e, ve zaman yönetimi eğitimlerimde de bu kitabı, kitaptan aldığım bu bakış açılarına mutlaka göndermeler yapıyorum. E, sonra şunu düşündüm. Acaba sadece çalışanlar, işte girişimciler, beyaz yaka ve yöneticiler için mi durum böyle? E, fakat hayır, aslına bakarsanız şahsi deneyimim bana şunu gösteriyor. Bu durum ev hanımları için, öğrenciler için vesaire, yani toplumdaki çok bambaşka farklı roller ve pozisyonlar için de aynen geçerli. Yani bütün gün oradan oraya koşuşturmuş olmak, e, sabahlara kadar aralıksız ders çalışmak mesela. Ay anneme koştum, babama yetiştim, oradan çıktım, bilmem kimin evine gittim, şuna yemek yaptım filan. Bunlar hep çok yüceltilen, alkış alan şeyler ve bu alkışa işte insan yine bağımlı hale gelebiliyor ve çok da yoğun olmayanlar vicdan azabı çekiyorlar enteresan bir biçimde. Oysa son derece dengeli, huzurlu bir hayatları var. Fakat e, bu dengeyi kaçıracak biçimde sorumluluk aramaya falan başlayanlarla da karşılaşıyoruz. Çok ilginç bir e, modern çağ durumu.
İşe yaradığımızı hissetmek için, değerli hissetmek için kendimizi acil işlere, hatta bazen bizi aşan sorumluluklara, strese hapsediyoruz ve sırf bu yüzden bazen nefret ettiğimiz işleri, meslekleri yapmak zorunda bile kalabiliyoruz. Hatta hiç de aslında bize ait olmayan, başkalarına ait bir sürü sorumluluğu da sırtlanabiliyoruz. Niye? E şimdi ben ne kadar yoğunsam o kadar değerliyim işte. Tamamen bu yanlış algıdan dolayı. Ee, University of Chicago'dan e, bir araştırmadan bahsedeceğim. Bu üniversitede yapılmış bir araştırmadan. Doktor Christopher H C şöyle bir tespitte bulunmuş. Diyor ki insanların boş zamanlarında bile meşgul kalmaya meyilleri var. Çok ilginç. İnsanların boş zamanlarında bile kendilerini meşgul etmeye meylettiklerini göstermiş ve bunu meşguliyet bağımlılığı olarak da tarif etmiş. Araştırmaya göre insanlar son derece amaçsız şeylerle meşgul olduklarında dahi kendilerini çok daha tatmin olmuş hissediyorlar. Fakat işte bu durum uzun vadede tükenmişliğe yol açabiliyormuş. Bir zamanlar e, asalet ve zenginlik boş zaman sahibi olmakla ölçülürdü, değil mi? Antik Roma'da e, çok seviyorum Marcus Aurelius lider olarak bile zamanının bir kısmını yalnızlığa ve düşünmeye ayırmanın öneminden bahsederdi. E, daha bu tarafın kültürlerinde de işte tefekkür hali, değil mi? Oturmak, düşünmek, kendinle baş başa kalmak. Şimdi ise tam tersi bir dünyadayız. yirmi, yirmi birinci yüzyıl insanıyız ve sürekli meşgul olmayı bir değer olarak algılıyoruz. Stanford Üniversitesi'nden Doktor Emma Spalla şöyle bir şey diyor. Sürekli meşguliyet kronik stresi tetikler ve doğal olarak beynin karar verme ve yaratıcılık merkezlerinde baskılar. Yine bazı çalışmalar var. Bunlar da iş ve özel hayat dengesini kurabilenlerin yüzde yirmi bire kadar daha iyi performans gösterebildiklerini ortaya koyuyor. Yani bilim bu meşguliyetin o kadar da tatminkar ve sağlıklı bir şey olmadığını esasında bize gösteriyor. Hatta aslına bakarsanız zaman yönetimi ve verimlilik üzerine çalışan, bunlara kafa yoran neredeyse herkesin birleştiği bir ana fikir var. Diyorlar ki aşırı yoğunluk ve stres veren bir acil işler listesi bir kişinin değerini değil, tam aksine bu kişinin zamanını iyi yönetemediğinin bariz bir kanıtıdır.
Neden? E çünkü sürekli acil işler, e zamanda ertelediği işler bir süre sonra acil işlere dönüşür. Sürekli acil işlere koşuştururken stresi artar. Yani burada yönetilemeyen bir alan var demektir. Ama işte gelin görün ki eğer egonuz meşguliyeti bir kaos gibi değil de bir kimlik ve değer hali olarak algılamışsa o kimliği korumak için elinden geleni yapıyor ve siz de e, işte meşguliyetten meşguliyete koşuştururken bulabiliyorsunuz kendinizi. Bir hikaye var. E, zamanında işte bir oduncu ormanda ağaç kesiyor, işte oduncu. E, fakat zamanla tabii baltası körleşiyor ve e, eskisi kadar rahat kesemez hale geliyor. Dolayısıyla günden güne daha fazla çalışıyor ama kestiği ağaç sayısı azalıyor. Bir gün biri demiş ki ya kardeşim hani bu kadar zorlanıyorsun, neden baltanı bilemiyorsun diye sormuş. Oduncu da o kadar meşgulüm ve o kadar çok çalışıyorum ki bileyemezdim demiş. İşte modern hayattaki aciliyet bağımlılığı aynı bu oduncunun hikayesine benziyor değil mi? Acil şeylere koşuşturup böyle kendimizi çılgınca meşgul ederken aslında bizim için önemli olan şeyleri unutuveriyoruz. Ne bunlar? Hiçbir aciliyeti olmayan ama çok önemli, çok değerli, çok faydalı olan şeyler listemizi. Ne demek bu? Yani acil değil ne demek? Bugün yapmasam da olur, yarın yaptım diye dünyanın sonu gelmez. Ama yapılması çok değerli, çok kıymetli, orta ve uzun vadede bize çok katkı sağlayacak şeyler. Nedir onlar? Mesela az önceki örnekte oduncunun e, işini geliştirmesi için, değil mi? Çalıştığı e, malzemeye bakım vermesi, mesela baltasını bilemesi örneğin bir e, unutulmuş iş. Bizim hayatımızda da var böyle şeyler değil mi? Mesela iş geliştirme ile ilgili yapabileceğimiz projeler, e, bir türlü öğrenemediğimiz, ertelediğimiz o yabancı dil, e, bir türlü başlayamadığımız, zaman bulamadığımız o spor, e, elimizin bir türlü ermediği ama aslında yaptığımızda bize çok iyi gelen her türlü hobimiz mesela, ya da bir hedef listesi hazırlamak, bir takvim hazırlamak için oturup şöyle bir yarım saat, değil mi? İş planı hazırlama zamanı ayırmak mesela. Kişisel gelişim alanlarımız, kendimize yapacağımız her türlü yatırım, hatta kendimizle baş başa sadece düşünerek geçireceğimiz zamanlar gibi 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 gibi. Yani acil değil ama çok faydalı ve çok önemli diyeceğimiz her şey.
Peki ne yapacağız? Hadi gelin bu hafta aciliyet bağımlılığımıza bir son vermeye çalışalım. Böyle size e, ben de çok işe yarayan birkaç fikir vermeye çalışacağım. Umuyorum sizde de işe yarar ya da en azından bir ilham verir. Şimdi önce gerçekten neyin acil olduğunu belirlemekle işe başlamak lazım. Her şey acilse hiçbir şey acil değildir. Dolayısıyla neyin önce yapılması gerektiğini seçmek durumundayız. Lütfen oturun ve yapmanız gerekenleri bir takvime yazın. Neyi ne zaman yapacağınızı da belirleyin. Zaten bir şey saat ona, bir şey on buçuğa yazıyorsanız otomatikman bir öncelik belirlemiş oluyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman bir kere kafanızı temize çekip o kargaşayı ortadan kaldırmış olacaksınız. Yani listeyi liste olarak bırakmak yerine o listedeki her bir konuyla e, saat hangi saatte, ajandanızın hangi gün ve saatinde ilgileneceğinizi, o işi ne zaman tamamlayacağınızı belirlemeniz işinizi çok kolaylaştıracak. İkincisi, şunu kendinize hatırlatmanın çok faydalı olabileceğini düşünüyorum ben. Sıkıcı bulduğumuz için ertelediğimiz her şey bir gün acil durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu çok net. O yüzden sıkıcı işleri ertelemeyi bırakıp şu ana kadar ertelediğimiz her şeyin de bir listesini yapabiliriz ve her bir ertelenmiş işe yine bir zaman atayarak şu gün şu saatte bunu halledeceğim diyerek bir takvim temizliği yapmak lazım. Çünkü bunlar temizlendiğinde böyle pırıl pırıl bir zaman kalıyor elimizde. Bunların bir gün acil işe dönüşmesini engellediğimiz için orta vadede acil işler listemizde de bir hafifleme oluyor. Bu da bizim üzerimizdeki stresi hafifleterek zamanı daha verimli yönetme lüksünü bize sunuyor. Şunu da ilave etmem lazım. Başkasının sorumluluklarını gereksiz yere alabiliyoruz. Bunu bırakmayı da öğrenmek lazım. Bir örnek vereceğim. Kurumsalda çalıştığım yıllardı. Pazartesi gününe, pazartesi öğlen saatlerine yetişmesi gereken ve bende konsolide olacak bir sunum vardı. Yani şöyle anlatayım. Departmandaki tüm arkadaşlarım gönderecekler bana kendi sunumlarını. Ben bunları birleştirip tek bir format haline getirip böyle başı sonu belli bir bütünlük halindeki bir sunum haline getireceğim. Konu bu. Bir çalışma arkadaşım şöyle bir şey söyledi. Cuma sabahıydı işte bunu konuşurken biz. Ya ben bugüne yetiştiremeyeceğim çünkü işlerim çok yoğun. Ben kendi sunumumu sana ancak cumartesi günü iletebilirim Gökçe dedi bana. Ben de ona dedim ki tamam, pazartesi sabahı gönderdiğini söylerim yönetime dedim. Yok dedi, yanlış anladın, pazartesi demedim, cumartesi gönderirim dedim.
Ben ona dedim ki okey ama ben cumartesi çalışmıyorum. Dolayısıyla sen cumartesi yollasan dahi ben o e-postayı pazartesi sabahı göreceğim. Dolayısıyla o işle pazartesi sabahı ilgilenebileceğim. Bu açıdan benim için fark etmiyor. Cumartesi ya da pazartesi sabahı göndermiş olman. Buna çok bozuldu tabii. Çünkü onun kafasında şey var. Ya cuma yetiştiremedim, cumartesi gönderirim. Herkes mesai yapmıyor mu canım? O da çalışsın falan. Fakat işte bu tarz sınırlar bir kere ihlal edilirse ve doğru düzgün çizilmezse ne yetiyor biliyor musunuz? Hani ünlü bir söz var ya, böyle sosyal medyada da çok dönüyor. Onun plansızlığı benim aciliyetim olmamalı diye. E gerçekten yani bir başkası zamanını iyi planlayamıyor diye neden ben daha fazla çalışmak, mesai yapmak ya da e, acil işlere koşuşturmak zorunda kalayım? O yüzden buna izin vermemenizi, sınırlarınızı el verdiği ölçüde e, belirlemenizi naçizane tavsiye edeceğim. Bir diğer önerim de şu: ajandanızı sadece işle doldurmayın, olur mu? Yani e, çalışan biriyseniz de çalışmayan biriyseniz de işten kastım yapmak durumunda olduğunuz, mecbur olduğunuz zorunluluklarla doldurmaktan vazgeçmek lazım. Bunların yanına yine ajandanıza işte gitmek istediğiniz filme, ziyaret edeceğiniz bir aile büyüğünü, çocuğunuza, eşinize, sevgilinize falan ayıracağınız zamanı da yazın mesela. Bakın bakalım, böyle siz her şeyi ajandaya yazdığınızda o kadar net gözüküyor ki e, her birini de ayrı renklendiriyorum ben. Mesela işte eğitimlerim ve koçluklarım kırmızı, yani acil, önemli ve tarihi kolay kolay değiştirilemeyecek, ertelenemeyecek işler gibi. Kızımla geçirdiğim zamanı beraber seçtik rengini, işte mesela mor, işte opsiyonlu işler yeşil, belirli bir tarihten önce netleşmesi lazım gibi gibi. Böyle renklendirdiğiniz zaman şöyle bir bakıyorsunuz ajandanıza, ne kadar dengeli benim iş ve özel hayatım, bunu görmek çok daha mümkün oluyor ve daha da önemlisi bu e, size keyif verecek, neşe verecek diyelim dedik ya, hani gideceğiniz filmi de yazın. Oraya insanlar müdahale edip o saat ve tarihle ilgili sizden bir şey istedikleri zaman ya o gün olmaz çünkü tiyatro biletim var, tiyatroya gideceğim, başka zaman görüşelim demek gibi bir lüksünüz olur. Planlılığın da e, böyle bir yan faydası var. E, ve son olarak hani dedim ya, biz bazı şeyleri erteliyoruz ama aslında bizim için çok değerli, acil olmadığı için erteliyoruz ve bir türlü sıra gelmiyor o kıymetli şeylere. Onların da bir listesini yapmak iyi bir fikir olabilir. Yani işte şu konuyla ilgili ders almaya başlayacağım, bu konuyla ilgili kendime yatırımlar yapmaya başlayacağım. Ee, uzun süredir görmediğim bir arkadaşım var, işte başka bir şehirde yaşıyor, onu görmeye gideceğim artık. Bunları ne zaman yapmaya başlayacaksanız lütfen onları da takvime yazın. Yani günü ve saati belli olsun. Hatta Ne zaman dinleneceksiniz? Nasıl dinleneceksiniz? Değil mi? Dinlenmek için ne yapacaksınız? Çok kıymetli değil mi? Onu da yazın. Gerçek ve tam bir ajanda bunların hepsini içermeli diye düşünüyorum. Ama en önemlisi aşırı yoğunluğun değil de verimliliğin kıymetli olduğunu lütfen kendinize hatırlatın, olur mu? Yoğun değilim çünkü son derece organizeyim demekten gurur duyun. Yoğunum demektense zamanınızın efendisi olun çünkü başka bir hayatınız daha yok. Hepinize dengeli, işi de sorumluluğu da neşesi de keyfi de olan rengarenk bir hafta diliyorum. Organize olabiliyorum, zamanımın efendisiyim, öyleyse varım. Bir sonraki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.